Zombie Apocalypse.
Donanım platformundan hepinize selamünaleyküm. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Ara vererek artık video atıyoruz. Videomuz yok değil, var.
Yola çıkma zamanı.
Ama sağ olsun YouTube amca her videomuzda kanalımıza abone olun, kanalımıza abone olun demediğimiz için önermelere pek çıkartmıyor. Neyse velhasıl kelam, abone olmasanız bile videoları bir izleyin, beğenin yani. Manticore'la karşınızdayız. Kendisi çok uyuz bir tank. Saklanma açısından. Şu an EBR'yi açtı. Kafasına patlatmamak için zor tutuyor kendini ama takımda vuran yok. Takımdakiler izleyici. Genel izleyici. Obje de açıldı. Çalının içine saklandığınızda bir ELC kadar hemen hemen var bu tank. Kolay kolay açılmıyor. Gördüğünüz gibi ilk 868 yardım hasarıyla oyunumuza başladık. Hafif tankı ilk defa oynayan arkadaşlar, izleyenler olabilir. Hafif tankın amacı hızını kullanarak karşı takımda olabildiğince fazla kişiyi spotlayabilmektir. Şu an konuşurken görüyorsunuz altta Behçet'i, IS'yi hepsini spotladık. Ve bu spotladığınız arkadaşlara takımınızdan vuranlar size yazıyor. Hani illa da yok ben vuramadım, sıfır vuruş yaptım, puan vermeyecek sanmayın. Bunda tam aksine aşağıda görüyorsunuz şu an 2668 yardım hasarı vermişiz. Bu bizim sanki kendimiz vurmuşçasına sayılıyor oyunda. Hafif tankları nezdinde. Şu an ortada bekliyoruz ama bizim takım burada çok zayıf kaldı. Yani çok az vurabildiler. Adamlar bastı gitti yani. O spota bir şu an o yaptığımız spota vurmuş olsalardı şu an en az 7-8K'lık bir yardım hasarı almıştık. EBR hala içleri içleri basıyor derken bir tane patlattık kafasına.
Düşman vuruldu.
Şöyle rahat durmayacak derken öldü kendisi. 3100 spot hasarıyla beraber, yardım hasarıyla beraber maça devam. Genelde hafif tank olarak bu tarafta başladıysanız burada, karşı tarafta başladıysanız da biraz önceki EBR gibi az suyun ortasındaki o küçük evin orada başlayabiliyorsunuz derken bakın diğer Manticore neredeymiş? Önce spotla.
Hareketsiz kaldık.
Oha!
Paleti tamir ettik. Devam edelim.
Kim vurdu lan onu öyle? <laughs> Kim vurdu diye gitti adam, zavallı tek yedi. Köşede kim var? Jack E100 var. Köşeden yapıştırdı E100, affetmedi. Yani içine girene kadar neredeyse açılmadı.
Şimdi temkinli bir şekilde gideceğiz ama arkamızda Obje 907 var. Leon'u açmamız lazım burada. O şarjörlü bir tank. Sürekli yenileyebiliyor. Onu açmamız gerekiyor. Buradan bir patlatabiliriz. Ya nasıl fena vurduk.
Fena vurduk.
İyi arkadan çarptır. O bize hiç bakmıyor la, o gidiyor. Dön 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 baba, şuna bir tane daha. Ha, götü görünüyor. Tak.
Güzel atış.
Bir de patlayıcıyla ataydık iyiydi de neyse. Uğraşmaya patlayıcıyı şimdi. Hala umurunda değiliz ha bak. Hala arkası dönük gidiyor. Yaptığı çok yanlış bu adamın. Mermi nereye gidiyorsun abi ya? Mermilerin şu son zamanlarda, son bir aydır şöyle kaybolmaları çok uyuz bir şey ya. Abi vursana şu adamı lan. Ya bak bizi yedirtiyorsunuz, kimse vurmuyor adama. Vurun lan şuna. Adam oradan eğilip vurabildiğine göre siz de ona vurabilirsiniz yani. Ya atanlar hep sektiriyor. Girmiyor ki adam, güzel cephe almış orada ya. 727 bak, hala gitmiyor oradan. Hala bize vurmak için bekliyor. İşte böyle salaklar size oyun kaybettirir. Hala bize odaklanmış durumda. Bu kadar abi. Gidersin. Git lobiye, beni bekle orada. Yeni maçta görüşürüz. Şimdi güzel, buradan o artiler de açıldı ama burada yapıştırabildiğimizde yapıştıralım.
Düşman vuruldu.
Z'ye güzel bir patlama. Çalının arkasından biraz da mesafe vererek attığınız zaman bu tank efsane bir şey. Sen artisin, saklanman lazım.
Zırhlarını delip geçti.
Ortaya çıkıyorsun ya. 8-3 gayet güzel gidiyor. 2K hasar, 5800 yardım hasarıyla beraber karşı takımın canını okumaya geldik. Spot yedik ama evet, yemeden kaçabilirsin abi orada. Kaç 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 kaç. Ah, vurun vurun vurun. Acımayın. Oh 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 oh. Ne güzel geliyor be Fuat abi. Oh, 600 de ona. Hemen açalım şunu bir daha. Aç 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 aç. Yanına yanına. Evet. Ay çatı.
Düşman aracı yok edildi.
Atarken bile palet düşünün. Kaçmasın. Kaçamasın. En azından palet atın, başkası vursun, hasarı size yazsın.
Hedefe ateşe hazırız. Hedefi göremiyorum.
Ah, neyse. Kaçırdık onu, yapacak bir şey yok, sıra bunda. Kanki ne haber? Oo, sen bir de bize dönmüş bekliyorsun lan.
Atış izni.
AFK mısın lan sen? Yo, AFK değilmiş. Ha, bir götü dönükmüş lan.
Hedef serbest.
Hadi dol be mübarek be. 61 Trabzon.
Düşman zırhlısı yok edildi.
<laughs> İşte Manticore nedir ve nasıl oynanır isimli çalışmamıza hepiniz <laughs> hoş geldiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. En azından destek vererek bir yerlere gelebileceğiz. Siz de destek verin, paylaşın ki sponsorlar gelsin. Sponsorlar gelsin ki sizlere bir şeyler dağıtabileyim. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.